Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yapımı oldukça kolay, güzel bir desen çalışması yapalım beraber. İki sıradan oluşuyor modelim. Modelimin ilmek sayısı 3, 3 katları, sonra da bir tane ilmek atacağız. Ve dilerseniz yapım aşamalarına geçiyorum. Modelimizi ön yüzden kuracağız. Şöyle ön yüze geçebilmek için bir sıra ters örgü örüyorum. Lastikten sonra siz de bir sıra ters örgü örün. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. İki sıradan oluşan bir model. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters örüyorum. 1 ve 2. Sırasına gelen düz ilmeğimin şu altındaki ilmeği, bakın şöyle göstereyim. Şu alttaki ilmeği alıyorum, şöyle şişime taktım. Bu ilmeğimi iç kısmından girerek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkardık. İki tane ters. Tekrar yapalım. Bakın şu alttaki ilmeği alıyorum. Şöyle şişime takıyorum. İç kısmından girerek düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de örmeden alıyorum. 2 ilmek ters. Şu aradaki ilmekten alıyorum. Bakın şöyle. Şişime takıyorum. İç kısmından dışa doğru şöyle düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Şöyle iç kısmından alıyorum. Şöyle şişime taktım. İçten düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de örmeden alıyorum. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzündeyim.
İkinci sırasındayım. Sırasına gelen iki ilmeğimi düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de ters örüyorum. 2 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz. Bu iki ilmeği de tek ilmek yapıyorum. Kesme işlemi yapıyorum. Ters örüyorum. 2 ilmek düz. 2 ilmeğim ters. 2 ilmek düz ve kenar ilmeğim. Ve modelimin ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi bir kere daha kuralım. Bir modeli tamamladık. Modelimizi tekrar kuruyoruz. 2 ilmek ters, alttan ilmeği alıyorum. Şöyle şişime taktım. İç kısmından girdim. Düz ördüm. Örmeden aldım. 2 ilmek ters. Aradan ilmeğimi çıkardım. Şöyle şişime taktım. İç kısmından girdim, düz ördüm. Örmeden aldım. 2 ilmek ters. Örmeden aldım. 2 ilmek ters. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim. Şimdi tekrar modelimin arka yüzündeyim. 2 düz, 2 ilmeğimi de ters örüyorum. 2 düz, şöyle ikisini de ters örüyorum. 2 ilmek düz, ikisini bir ters kestim. 1, 2 ilmek düz, ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizi iki kere anlatmış oldum. Şimdi ben şöyle modelimin ilerleyen bitmiş halini göstereyim arkadaşlar. Bakın modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde. Oldukça güzel, kolay bir örgü modeli. Bakın istediğiniz örgü alanında bu modeli çalışabilirsiniz. Şöyle arka kısmı da bu şekilde. İster bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu da beraber çalıştığımız modelimiz. Şöyle bırakalım.
Her örgüde yakışacak bir model. İster bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.